Aşağıda uzunluğu yedi birim, genişliği iki birim olan dikdörtgen şeklinde bir yol modellenmiştir. E A'nın uzunluğu üç birimdir. Bu modele göre A noktasına bir adet tabela yerleştirilmiş. B C üzerindeki bir noktaya da bir adet tabela yerleştirilecektir. Bu noktanın A noktasına olan uzaklığı birim cinsinden doğal sayı olacaktır. Bu tabela B ile C arasındaki kaç farklı noktaya yerleştirilebilir? Yani buraya tabela yerleştireceğiz. Birinci tabelaya yerleştirmişler A'ya. Bakın burası üç birimmiş. Burası üç birimse yukarıdan hesap edelim. Tamamı yedi birim diye. Buraya kaç kalır? Burası da dört birim kalır. Burası iki birimse karşısı da iki birim midir? Evet. Anlaşıldı mı? Bunları bize kendisi verdi. Biz şimdi doğal sayı olacak şekilde A noktasından B C'nin şu karşıdaki şu karşıdaki B C'ye dik çiksek. Bakın dik çizeceğiz bir tane. Dik dikine gittiğimiz zaman ne kadar gittik? Aha bu kadar. iki birim. Bu bir. iki birim gideriz. Bu birincisi. Peki iki birimden sonra üç birim nereye geliyor? dört birim nereye geliyor? beş birim var mı? Olabiliyor mu? Bunu bilmiyoruz. Bakın bunu da muhteşem üçgen bilgimizi kullanarak ortaya çıkaracağız. Nasıl mı? Kıymetli arkadaşlarım, bir tane C köşesine çekiyorum. Bir tane de B köşesine çekiyorum. Burası dik üçgen. Bakın burası dik, burası da dik. Dik üçgende neydi? Hipotenüsün karesi dik kenarlarının karelerinin toplamına eşit değil miydi? Ne yapacağız şimdi o zaman? Şuradan yola çıkalım ilk önce. iki birim yani ikinin karesi artı üç birim de burada var. üçün karesi eşittir. A burayı verecek. Burası x olsun. Burada y olsun arkadaşlar. Tamam mı? Eşittir kaç olur? X'in karesi. ikinin karesi kaç? dört artı üçün karesi kaç? dokuz eşittir x kareymiş. Yani dört dokuz daha on üç yapar. on üç neyin karesi? Hiçbir şeyin karesi değil. O zaman kök içerisinde on üç yazarsak x'i bulabilmek için çıkan sonucu kök içine almamız gerekiyor. Bu şekilde x'imizi bulduk. Bakın x neymiş? Kök on üç. Y'yi bulalım şimdi. Y'yi de şöyle bulacağız. Bakın arkadaşlar. iki birim yine burada var. Bir de dört birim varmış. Şimdi ben buraya dördün karesi. X yerine de y yazdım. Y'nin karesi diyorum. Tamam mı? Maviyle yazdığımda böyle olsun. ikinin karesi kaç?
dört artı dördün karesi on altı eşittir. Kaç? yirmi yapar. yirmi neyin karesi? Hiçbir şeyin karesi değil. O halde kök yirmi şeklinde bunu da yazdım. Y'miz de buraya yazıyorum. Y eşittir kök yirmi. Bakın burası kök on üç, burası kök yirmiymiş. Karşımız neydi? Burası iki birim olduğuna göre kök dört eşittir iki. Doğru mu? Evet. Burası kök on üçtü. Kök on üçten böyle geldiğimiz zaman kök on iki, on bir, on, dokuz. Aha geldik. Kök dokuz. Kök dokuz kaç? üç. Burası evet bir doğal sayı şeklinde oldu mu? Oldu. İki defa gitmiş olduk. Burası birdi. Burası iki oldu. Peki tam burada bir tane daha kök dokuz çıkar karşımıza. Devam ediyoruz çünkü. Kök yirmiye doğru gideceğiz. Kök dörtten devam ettik. Kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz. Bulduk mu? Bulduk. Bir tane daha kök dokuz var. Anlaşıldı mı? Bu da üç yapar. Bir de kök yirmiye doğru giderken kök on altı gibi bir sayımız var. Kök on altı da ne demek? Onu da buraya yazıyorum. Kök on altı eşittir dört demek arkadaşlar. Devam ettik. on yedi, on sekiz, on dokuz kök yirmiye geldik. Bundan sonra gideceğimiz noktada kök yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, kök yirmi beşte beşe eşittir. O halde bizim bu sınırlar içerisinde toplamda dört tane noktaya doğal sayı şeklinde tabela yerleştirebiliriz arkadaşlar. dört farklı noktaya yerleştirebiliyoruz. Dediğim gibi iki noktası bura, üç noktası misal bura. Yine karşılığında devamında yine üç noktası bura. Burada da bir dört noktası var. Başka yok arkadaşlar. Buradan kök on üç dedik ya, kök on altıya gelseydi, evet burada bir kök on altı olurdu. Tam bunun gibi giderdi ama on altı dışarıda kalır. B ile C'nin arasında kalmaz. Yani demem o ki dört noktayı bu şekilde tespit edersiniz. Hemen hemen temel matematik bilginizin burada konuşması gerekiyor kıymetli arkadaşlarım. Evet, iki bin yirmi dört yılında çıkmış L G S sınav sorularını bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra iki bin yirmi üçten devam edeceğim. Geriye doğru gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.